Sağ olun. Hayırlı günler.
Emniyet kemerlerinizi çıkartmıyorsunuz.
Takılı.
Trafikte dikkatli oluyorsunuz.
Tabii ki.
Eğer buradan başka bir yere gidecekseniz şu anda trafik yoğunlukları var. Yoğunluğu var. O konuda dikkatli olun.
Kurallara uyuyoruz.
Can taşıdığımızı unutmayalım araçlarda.
Evet, aynen.
Vallahi çok güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz tabii polisimize, jandarmamıza bu konuda bizlere yardımcı olduğu için. Biz onların söylediklerini dikkate almamız lazım. Çünkü can taşıyoruz. Hem karşı tarafı hem kendi tarafımızı düşünmemiz lazım. Onlara da hayırlı görevler diliyoruz. Her şey için çok teşekkür ederiz. Polisimiz her zaman yanımızdadır. Onlara destek olmamız lazım bizim de.
Güzel.
Uygulama şu anda çok iyi gidiyor. Uygulama yapmaları şu konumda doğru. Çünkü giriş çıkışlar biraz fazla olduğu için kimin ne olduğu belli değildir.
Güzel bir uygulama. Burada eskiden bu alışkanlık yoktu. Ben Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Tabii Avrupa'dan alışkınız, mecburi takıyoruz. Yani dikkat ediyoruz zaten ama burada da bu hassasiyetin oluşması, meydana gelmesi halkımız için güzel bir uygulama, güzel bir alışkanlık. Güzel olmuş yani.